Wildfire, doğudaki bir kasabaya doğru yola çıkıyoruz. Bizi gördüğünüzü teyit edin.
Dost birlikleri iyi gözleyin.
Mürettebat, flaşla işaretlenmiş hiçbir hedefe ateş etmeyin. Onlar dostlardır.
T B kasabadaki kiliseyi gördüğünü doğrula.
Görüyoruz, süreyi başlat.
Anlaşıldı. Geldik, konuşmaya başlayalım.
Kiliseyi yerle bir etme yetkiniz yok. Kiliseye doğrudan ateş etmeyin.
Şimdi hareket eden bir araç var.
Araçlardan biri şu anda hareket halinde.
Düşman personel kiliseden çıkıyor.
Kiliseden silahlı personel geliyor, müdahale izni istiyoruz.
Anlaşıldı. Hareket halindeki araca ve etrafta gördüğünüz herhangi bir personele müdahale etme izniniz var.
Olumlu. Mürettebat, çatışmaya girmenize izin verildi ancak kiliseye ateş etmeyin.
Şu sinyali temizleyin. Azimut tarama açısını yeniden kalibre edin. Yükseklik taramasını ayarlayın. Tarama aralığını ayarlayın.
Hedef sıfırlandı.
Anlaşıldı. Silah hareket ediyor.
Şu sinyali temizleyin. Evet, temizleyelim.
Takip ediyorum.
Anlaşıldı, yak onları.
Vuruldu.
Evet, onu dışarı çıkar. Şu adamları çivile. İyi atıştı. Çok iyi atıştı. Kaboom. Daha fazla düşman personeli. Şu adamı yakalayın. Tamam, tekrar hareketleniyor.
Hedef sıfırlandı.
Tamam, tekrar hareketleniyor. Onu yakaladın.
Adam kaçıyor. Eyvah papatya. Evet, iyi bir vuruş. Aşağıda bir sürü küçük parça görüyorum. İşte bu bir vuruş. Evet, iyi bir vuruş. Aşağıda bir sürü küçük parça görüyorum. Düşman personeliyle çatışmaya hazırız. Ee, burada bir koşucu var. O adamlara geri dön. Takip ediyorum. Onu yakaladın. Onu yakalayacak mısın? Personel tam orada.
Ah, bu çok acımış olmalı.
Şu adamı yakalayın.
Wildfire, burası Bravo altı. Büyük bir kiliseyi geçtiğimizi ve ana yola doğru devam ettiğimizi unutmayın. Ateşe devam edin. Bravo altı tamam.
Anlaşıldı. Yanıp sönen flaş ışığı olmayan her şeye saldırın. Bunların hepsi düşmanlardır.
Tam isabet.
Hareket halindeki araca müdahale etme izniniz var.
Düşman personeliyle çatışmaya hazırız.
Vay canına.
Silah hazır.
Evet, temizleyelim. Vay canına.
Yak onları. Anlaşıldı. Silah hareket ediyor. İyi atıştı. Çok iyi atıştı.
Azimut tarama açısını yeniden kalibre edin, yükseklik taramasını ayarlayın.
O kişiyi yakalayın.
Vay canına.
Adam kaçıyor. Onu yakaladın.
İçeri giriyoruz. Tarama aralığını ayarlayın.
Tamam, tekrar hareketleniyor. Burada hareket halinde bir aracımız var.
Olumsuz, olumsuz. Müdahale etmeyin. Tekrar ediyorum, ana yolda hiçbir araçla müdahil olmayın.
Wildfire, ana otoyoldaki sivil ulaşım araçlarına el koyacağız. Bizi koruyun.
Mürettebat, otoyolda seyreden hiçbir araca müdahale etmeyin. Onlar sivillerdir. Kara birimlerinin şu anda alternatif ulaşıma ihtiyacı var. İzin verilmediği sürece otoyolda hiçbir araçla çatışmaya girmeyin.
Ama o adam sinirli. Bu güzel bir kamyon.
Hayır, korkudan ödü bokuna karıştı.
Wildfire, araçları işaretliyoruz. İşaretleri gördüğünü doğrula.
Anlaşıldı, işaretleri görüyoruz. Mürettebat, yanıp sönen işaretli araçlara ateş etmeyin. Tekrar ediyorum, yanıp sönen işaretli araçlara ateş etmeyin. Onlar dostlarımız.
Tamam, tekrar hareketleniyor. Burada hareket halinde bir aracımız var.
Olumsuz, olumsuz. Müdahale etmeyin. Tekrar ediyorum, ana yolda hiçbir araçla müdahil olmayın.
Wildfire, ana otoyoldaki sivil ulaşım araçlarına el koyacağız. Bizi koruyun.
Mürettebat, otoyolda seyreden hiçbir araca müdahale etmeyin. Onlar sivillerdir. Kara birimlerinin şu anda alternatif ulaşıma ihtiyacı var. İzin verilmediği sürece otoyolda hiçbir araçla çatışmaya girmeyin.
Ama o adam sinirli. Bu güzel bir kamyon.
Hayır, korkudan ödü bokuna karıştı.
Wildfire, araçları işaretliyoruz. İşaretleri gördüğünü doğrula.
Anlaşıldı, işaretleri görüyoruz. Mürettebat, yanıp sönen işaretli araçlara ateş etmeyin. Tekrar ediyorum, yanıp sönen işaretli araçlara ateş etmeyin. Onlar dostlarımız.
Kaboom.
Tarama aralığını ayarlayın.
Şu sinyali temizleyin.
Şu arabanın yanında bir adam var. Tam orada, takip ediyorum.
Dikkat! Düşman kuvvetleri virajlı yol boyunca pusu noktaları kuruyor.
Navigasyon kıvrımlı yol hangisi? Tamam.
Atış kontrol, su kulesini görüyor musun?
T V, su kulesini gördüğünüzü teyit edin.
Kavşağın yanındaki su kulesinden mi bahsediyorsun? Ah, anlaşıldı, işte bu. Ve o su kulesinin yanında kıvrımlı bir yol var, görüyor musun?
Anlaşıldı.
O yolu takip ederek bir sonraki köye gidin. O yolun ilerisinde köyde başka bir su kulesi görebilmeniz gerekir.
Köye ulaşmakta biraz sorun yaşıyoruz. Yoldan ne kadar uzakta?
Yaklaşık olarak hım durum bakalım. Otoyoldan uzaklaşırken virajlı yolda iki tık kadar. Anlaşıldı. Köye doğru gidiyoruz. Yer hedeflerini vurmak için hazır olun. Kavisli yol boyunca düşmanlarımız konuşlanıyor.
Düşmanlar kavisli yol boyunca pusu kurmaya hazırlanıyor. Ağaçlar tarafından kısmen gizlenmiş durumdalar.
Vay canına, birisi R P G ateşledi.
Anlaşıldı. Mürettebat devam edin ve o köydeki her şeyi yok edin. Zırhlı araç tam orada, işte orada ahırdan çıkıyor.
Köydeki hedefler düşman olarak doğrulandı. Çatışmaya izin verildi. Onları dumanlayın.
Wildfire, saldırı altındayız. Burada biraz yardıma ihtiyacımız olabilir.
Mürettebat o duman izlerini takip edin ve onları kaynağında yok edin. Adamlarımız için bir yol açın.
U şeklindeki binanın çatısında personel var.
U şeklinde bina.
Anlaşıldı. Çatısında kare bir şekil olan düz çatılı bina.
Tam isabet. Evet, tam isabet. Evet, tam isabet.
Bak, hım durum bakalım. Otoyoldan uzaklaşırken virajlı yolda iki tık kadar. Anlaşıldı. Köye doğru gidiyoruz. Yer hedeflerini vurmak için hazır olun. Kavisli yol boyunca düşmanlarımız konuşlanıyor.
Düşmanlar kavisli yol boyunca pusu kurmaya hazırlanıyor. Ağaçlar tarafından kısmen gizlenmiş durumdalar.
Vay canına, birisi R P G ateşledi.
Anlaşıldı. Mürettebat devam edin ve o köydeki her şeyi yok edin. Zırhlı araç tam orada, işte orada ahırdan çıkıyor.
Köydeki hedefler düşman olarak doğrulandı. Çatışmaya izin verildi. Onları dumanlayın.
Wildfire, saldırı altındayız. Burada biraz yardıma ihtiyacımız olabilir.
Mürettebat o duman izlerini takip edin ve onları kaynağında yok edin. Adamlarımız için bir yol açın.
U şeklindeki binanın çatısında personel var.
U şeklinde bina.
Anlaşıldı. Çatısında kare bir şekil olan düz çatılı bina.
İşte bu bir vuruş. Tam isabet.
Vay canına.
Onu yakaladın. Kabum.
Vay canına. İçeri giriyoruz.
Evet, tam isabet. Şu arabanın yanında bir adam var. Takip ediyorum.
Hedef sıfırlandı.
Tamam, tekrar hareketleniyor. Tamam, onu yakaladın. Diğer adamlara geri dön.
Azimut tarama açısını yeniden kalibre edin, yükseklik taramasını ayarlayın. Tarama aralığını ayarlayın. Şu sinyali temizleyin. Hedef sıfırlandı.
Wildfire, hurdalıktaki iniş alanına yaklaşıyoruz ve araçları bırakıyoruz.
Anlaşıldı Bravo altı. Mürettebat araçları terk ediyor ve L Z'ye doğru yaya olarak ilerliyor. Yanıp sönen flaşla işaretlenmiş hiçbir personele ateş etmeyin.
Olumlu. O stroboskop ışıklarına dikkat edin. Onlar dostlar.
Hurdalıkta düşman personeli.
Mürettebat gidin ve onları dumanlayın. Yahu bu adamlar şehre gidiyor.
Vay canına.
Güzel.
Vay canına.
Tamam, tekrar hareketleniyor. Anlaşıldı. Silah hareket ediyor.
Vay canına.
O kişiyi yakalayın. Adam kaçıyor. Ee, burada bir koşucu var. Kaboom. Evet, onu dışarı çıkar. Personel tam orada. Şu arabanın yanında bir adam var. Yak onları. Personel tam orada. Pekala, adamı buldun. Ona bir metre yaklaşmış olabilirim.
Vay canına.
Evet, tam isabet. Evet, tam isabet. Yak onları. O adamlara geri dön. Kaboom.
Wildfire, L Z'ye ulaştık ama her taraftan ateş alıyoruz. L Z'nin her tarafından ateş desteği istiyoruz. Tehlike çok yakın.
Düşman personeli L Z'ye birden fazla taraftan yaklaşıyor. Tehlike yakın. L Z civarında yirmi beşliğe sadık kalmanızı tavsiye ederim.
Şu adamları binanın yanına çivileyin.
Azimut tarama açısını yeniden kalibre edin, yükseklik taramasını ayarlayın. Vay canına.
Mürettebat, bölgeye dost helikopterler giriyor. Vurduğunuz yere dikkat edin.
Anlaşıldı.
Dikkat et, orada neredeyse adamlarımızı öldürüyordun.
Wildfire, şimdi helikopterlere doğru ilerliyoruz. Yardımınız için teşekkürler. Bravo altı tamam.
Bu çok önemli bir olay olacak.
Bunu duydum. Mürettebat, V I P güvende ve kontrol altında. Tebrikler millet. Anlaşıldı. Üste dönüyoruz.